Herkese merhabalar. Yeni bir projeyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü projemizde jet türbin motorlarını inceleyeceğiz. Elimde görmüş olduğunuz bir jet türbin motoru. Aslında bunlar elektrikli türbin motorları olarak geçen motorlar. yirmi sekiz yirmi iki üç bin K W'lık bir motor arkadaşlar. Buradaki üç bin K W değeri volt başına motorumuzun üç bin R P M dönmesi diyebiliriz. Birazdan bu motorun gerçek R P M'ini de ölçeceğim. Ama önemli olan bu motorla ilgili yapmış olacağımız testler. Motorumuzun fabrikasyon bilgisi motorun on altı voltta yani dört S'te bin iki yüz elli gram itme gücüne sahip olduğudur. Bunu test edeceğiz. Daha sonra biz bu motorumuzu elimdeki bazı malzemelerle çıkışını daraltacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sıkışan havanın itme gücünün daha artacağı kanısındayım. Bu gerçekleşecek mi? Bunu birazdan inceleyeceğiz. Elimde görmüş olduğunuz parça buradaki çıkış yani egzoz gazını yüzde yirmi azaltan bir parça. Buradaki çıkış kısmımız yedi milim. Buradaki ise beş nokta altı milim, ortalama yüzde yirmi daralmış ve yine burada farklı bir malzeme kullanacağım. Burada ise yüzde otuz çıkışı daraltacağız. Daha yüksek bir itme gücü elde etmeye çalışacağım açıkçası. İsterseniz hemen bu testlerimize geçelim. Evet, öncelikle motorumuzun R P M'ini ölçeceğim arkadaşlar. Evet, benim elimde iki adet dört nokta yedi volt iki bin iki yüz miliamperlik pilim var arkadaşlar. Ben bu pillerimi şu şekilde seri bağladım ve totalde on beş on altı volta yakın bir gerilim aldım. Hemen şu şekilde alıcımı ve sürücümü motoruma bağlıyorum. Kumandamızı şu şekilde açıyorum. Evet, kumandamız ve alıcımız şu anda eşleşti. Burada ilk önce yapacağımız işlem motorumuzun R P M'ini ölçmek arkadaşlar. Evet, şu şekilde gözüküyor. beş bin R P M, sekiz bin. Evet arkadaşlar, tam otuz bin R P M, yani bu motor on altı voltta otuz bin R P M ile dönüyor. Evet, bu aşamada motorun kaç amper çektiğini, yani wattını ölçeceğim arkadaşlar. Şu şekilde ampermetremizi dört yüz amper kademesine aldım. Şimdi motorumuzun amperini ölçeceğiz. Arkadaşlar buradan amperi gözlemlemenizi istiyorum. İsterseniz biraz daha yaklaştıralım. Evet, ortalama otuz altı amper civarında bir güç çekiyoruz. Şimdi bu motorun otuz bin R P M'de kaç kilogram çekiş gücüne sahip olduğunu göreceğiz. Evet, şimdi motorumuzun ağırlığını ölçelim. Piller dahil, alıcı vesaire tamamı. Evet, dört yüz yetmiş altı gramlık bir ağırlık. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzun kaç kilogram itme gücüne sahip olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet, ortalama bir kilogram itme gücüne sahip arkadaşlar. on beş voltla motordan aldığımız güç ortalama bir kilograma yakın bir güç aldık motordan. Evet, bu aşamada çıkışımızı yüzde otuz daraltıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi egzozu daralttık. Yeni bir test yapacağız. Önceki testimizde dokuz yüz yetmiş gram kaldırma kuvvetim vardı. Şimdi hemen yeni versiyonu görelim.
Evet, dokuz yüz yirmi gram, yani elli gram düştük. Yani bizim düşündüğümüzün tersi oldu arkadaşlar. Evet, şimdi girişi de daralttım arkadaşlar. Yani dört yüz gram. Ortalama altı yüz gram gitti. Yani girişi daraltmamız herhangi bir fayda sağlamadı. Çıkışı daraltmamız ise yine fayda sağlamadı. Bu ne demek arkadaşlar? Fabrikada bu motorlar üretilirken optimum performans, e, testine tabi tutuluyor ve girişi ve çıkışı buna göre dizayn ediliyor. En azından elektrikli turbo fan motorları giriş ve çıkışıyla oynayarak herhangi bir, e, verim artışı ortaya çıkmıyor diyebiliriz. Evet, şimdi bakalım motorumuzu roket haline getirdik. Bakalım durum nedir arkadaşlar. Evet, dengesi bozuluyor bir anda. Evet, kendini direkt atıyor. Evet, şu anda gidiyor. Alt tarafta devamlı şu salınımı yapıyor arkadaşlar.
Evet, bu aşamada jet türbin yapacağız arkadaşlar. Buradaki e, parçayla yanma odasını gerçekleştireceğiz. Daha sonra türbünümüzle yanma odasına hava basacağız. Bastığımız hava kadar da içerisine yakıt basarak bir jet türbünü, basit bir jet türbin motoru yapmaya çalışacağız. Evet, şimdi yanma odasına yakıt vereceğiz arkadaşlar.